Peki merhaba. Bugün eğlenceli olacak. Umarım atıştırmalıklarınızı almışsınızdır ve içecekler. Bu bölüm çok para eder. Umarım hazırsınızdır. Öyleyse başlayalım. Wow Tracy, şuna bak. Vın vın. Aa, şu özel muameleye bakın. Keşke biri benim de kitaplarımı taşısa ve kapıyı açsa. Hey Elsa geldi. Görünüşe göre biraz mücadele ediyorsun. Hey, lütfen kapıyı tutar mısın? Koş kızım. Ah, belki seni duymamıştır. İyi misin sarışın? Selam dostlar. Bir pipet, bir kola, susayan bir kız. Ve kesinlikle bu hizmet için çok para alıyor. <laughs> Başardığına sevindim kızım. Çok ağır gibiler. Şu kitaplara bak. Bu başlı başına bir egzersiz. Tracy, buraya gel. Ha? Kim? Ben mi? <laughs> Evet kızım. Doğru şu yürüyen vınvına bin. Oh, ve içeceğini unutma. <laughs> Belki sıra sana geldiğinde ödünç almana izin verir. Bu nedir? Cevabı bilmiyorum. Sadece ekle. Hmm, bana zor gibi göründü. Ah, anladı. Evet, bunu biliyorum. <laughs> Prenses.
Yes!
Bana da mantıklı geliyor. Peki bu sonuca nasıl vardın? Hepsini toplayınca prenses oluyor. Ne? Wow, gerçekten mi? Elsa ne yapıyorsun? Aa, bunun nereye gittiğini biliyorum galiba. Git ve yerine otur prenses. Aa! Sen güvenlik. Affedersiniz ama orada ne arıyorsunuz? Yakıştı Tracy. Kemerinizi bağlayın. Görünüşe göre zengin kıza karşı normal kız mücadelesi. Hmm, pizza. Hey çocuklar, yiyin. Evet, nefis. Bu pizza çok fazla. Teşekkür ederim.
Thank you.
Çok pahalı görünüyor. Tadını çıkarın Mark ve Kelly. Kamerayı sana döndürüyoruz. Öğle yemeğinde ne var sarışın? Hmm, sandviç. Bu ekmek çok lezzetli görünüyor. Hey kızım, yine sandviç mi yiyorsun? Ama güzel. Hey gücenme. İstersen burada pizza var. Oh. Evet, kulağa hoş geliyor. Hmm, Elsa, ne yapıyorsun? Ah hayır, Tracy'nin her yerine kolayı döktün. Ah, Gucci elbisemi mahvettin. Ah, çok üzgünüm. Çok pahalıydı ve benim favorimdi. <laughs> Onu yakaladın, aferin. Görünüşe göre prensesin de bir fikri var. Aa, anladım. Kola yapışkan olduğu için yüz dolarlık banknotlar elbiseye yapışıyor. Zekice. Bu elbise her geçen dakika daha pahalı hale geliyor. Wow, elbisen harika, güzel. Ah, onu sevdim. O kadar mükemmel ki.
Güzel lollipop. Kafan kadar büyük. Nasıl oluyor bu? Hmm. Telefonda yine son trendlere mi bakıyorsun? Hmm, bonibon. Vay be kızım, bunları kim temizleyecek? Ama eminim sen ne yapacağını biliyorsundur. Bayan Prenses'in bir planı var. Şak şak. Tabii bir hizmetçin var. Hepsini temizle lütfen, tamam mı? Evet. Vay canına, böyle güzel olmalı. Ben de bütün gün sadece telefonumu kaydırmayı çok isterdim. Vay canına, hizmetçin hızlı hareket ediyor. Hiçbir şeyi unutma. Cidden bu gezegendeki en hızlı hizmetçi. Şu dev Hubba Bubba'ya bakın. Vay canına, o gerçekten en iyisi. Masanın üzerindeki her şeyi temizle ve işte ödemen. Kızım harika bir iş çıkardın. Çok temiz. Ve şu paraya bak. Onu hak ettin kızım. O kitap nasıl kızım? Ah, şu küçük şirin loliye bak. Mükemmel boyutta. Kitap iyi olmalı. Ah ve minyatür çikolata. Şimdi kimin ortalığı batırdığına bakın. Hey baba. Bu ne pislik. Temizle burayı. Aa, kızım temizlemeye başlasan iyi olur. Wow, şimdi buna biraz dağınık desem olmaz. Kesinlikle hoş değil. Bu paspası al ve hepsini temizle.
Okay.
Şimdi. Tamam, kitabını daha sonra okuyabilirsin. Wow, sihirli gibi. Peki baba ne düşünüyorsun? Harika iş, harika görünüyor. Hmm, dolabın içinde ne var? Dikkat et baba. Aa, çığ. İyi misin? Çıkarın onu oradan. Çok üzgünüm. Pekala, şimdi hepsini temizlemen gerekecek tekrardan. Film zamanı. Ne arıyorsun Elsa? Aa, anlıyorum. Biri atıştırmalıklarını içeri sokmuş. Milky Way. Tracy kesinlikle etkilenmedi. Kızım çikolatanın tadını çıkar. Hey! Bu tabelayı gördün mü? Burada yiyecek veya içecek yok. Seni dışarı atmamı ister misin? Hayır, hayır, üzgünüm. Garson! Şu nefis yemek arabasına bakar mısın? Teşekkür ederim. Çok hoş geldiniz hanımefendi. Afiyet olsun. Kızım, güvenlik görevlisini duymadın mı? Umarım M and M'in yere düştüğünü duymamıştır. Paçayı ele verdin. Bu kime ait? O benim. Buyurun hanımefendi. Üzgünüm Elsa. Belki Tracy paylaşır. Ya da belki paylaşmaz. <laughs> Elbisene bayıldım Tracy. Çok iyi bir kıyafet zevkin var. Aa, dolabında ne var? Tabii ki. Dünyadaki en iyi ikramlar. Oo, sınıfa giderken yanında ne götüreceksin? Twix, evet. Twix'i severim. Başka? Evet, o defterler çok güzel.
Sadece biri sığacak gibi görünüyor. <laughs>
Okay.
Hiç umursamadan onu bir kenara fırlattı. <laughs> İyi eğlenceler kızım. Hey Elsa. Ah, bugün uzun bir selamlaşma yapmadınız sanki. Tamam, herkesin dolabı yoktur. Aa, kutumda ne ikramlar var? Hmm, biraz kola kalmış. Uuu, ve şekerlemeler. Aa, biraz sert görünüyorlar. Ama senin de harika bir not defterin var. Hey kızım. Ne haber? Mutlu yıllar, yaşasın! Mutlu yıllar! Woo! Mutlu yıllar! Mutlu yıllar Tracy. Ne harika sınıf arkadaşlarım var. Teşekkür ederim, teşekkürler. Hepinizle bu akşam şık bir akşam yemeğine çıkmak için sabırsızlanıyorum. Zavallı Elsa çalışmak zorunda. Üzgünüm sarışın. Peki siz ne istersiniz? Siparişinizi alabilir miyim? Aa, burada mı çalışıyorsun? <laughs> Evet, bunu alıyoruz. Bunu, bunu ve hepsinin yanına patates kızartması. Tamam, bu kadar. Görünüşe göre bu gece kesinlikle keyifli geçiyor. Zavallı kız. Üzgünüm, eğlencenin bir parçası olamadın. Hmm, şu nefis yiyeceklere bak. İyi vakit geçirmenize sevindim. Burayı seviyorum, en iyisi. Öyle değil mi? Pasta da alalım mı? Evet. Garson. Evet, başka bir şey ister misiniz? Pasta istiyoruz. Şimdi git. Kendini kötü hissetme kızım. Bekle, görünüşe göre bayan sarışının kafasında başka bir şeyler var. İşinde çok iyisin kızım. Seni üzmesine izin verme. Acaba pasta ne zaman gelir? Oh wow, buraya. Vay canına, bu iyi görünüyor. Şef bunu özellikle senin için yaptı. Aa! Ah, hayır. Gülmeyi kes. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlarınız faturayı ödemedi. Yani bunun bedelini ödemeniz gerekecek. Aa, bunu kimin kazandığından emin değilim. Ama iyi tarafı çok fazla yemek arttı. Moda dergilerini seviyorum. Hmm. Wow, bunu beğendim. Uuu, güzel, tamam mı? Çok pahalı. Bende zaten var. Geçen sezon almıştım. Aa, gerçekten mi? Yarın görelim o zaman. Her neyse. Ne yaptığını anladım. O elbiseyi dikeceksin. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Şuna bakar mısın? Onu görmek için sabırsızlanıyorum. Dün çok fazla alışveriş yaptım. Çok fazla yeni kıyafetim var.
Vay canına Elsa, çok hoş görünüyorsun. Tüm bunlara bakın. Kesinlikle herkesin dikkatini çektin. Sana söylemiştim, bunu almıştım. Hadi gidip elbisesine bakalım. Evet. Aa, hayır çocuklar. O elbiseyle harika bir iş çıkardın diyeceğim. Neden sadece bir tarafı var? Bu tarz biliyorsun. Uh-oh. Bunu şuraya dikmeyi unutmuş gibisin. Büyük bir delik var. Ve şimdi kolun çıkıyor. Aa, hayır, aa, gideyim, görüşürüz. Arkanda bir delik daha var. <laughs> Kızım gerçekten dikişlerin parçalanıyor. Ayakkabıların da dağılıyor. Zavallı kız. Hadi Tracy'ye geri dönelim. Hadi. <laughs> Size söyledim çocuklar. Gösterimiz hakkında ne düşündünüz? Sizin için bunu hazırlarken çok eğlendik. Bildirimler için zil düğmesine bastığınızdan emin olun. Ve bir sonraki gösterimiz için bizden haber bekleyin. O zaman sonra görüşürüz.